Ben de zaten.
Onlar yolu açmazsa ben de yanlayarak yolumu alırım. Oy, doblo ile drift. Abi görüyor musun? Bak bak, aradan geçişlere bak.
Oy!
Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma benim diyorum, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da Sezer abiyle birlikte Doblo'larla trafikte makas alacağız. Arkadaşlar ticari makas, ticari makas diyordunuz. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Mutlaka hepinizin beğenilerini ve yorumlarını bekliyorum. Videonun başındayken de kanalıma abone olmadan videoları çok izleyen insanlar var. Bildirimleri açarak kanalıma abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bu modun yapımında emeği olan arkadaşlara hemen bahsetmek istiyorum. Model Sefa Üstüne ait Assetto Corsa Convert'te Zorba'ya yani Sait abi, her ikisinin de eline sağlık. on numara beş yıldız olmuş. Sezer abiyle şimdi birlikte yanlaya yanlaya trafikte makas atacağız. Abicim öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Abi Dobloları çektik, ne düşünüyorsun? Drift spek yanlı.
Kanka enişteden enişteden çaldım.
Vallahi billahi enişte bugün çıldırdı. Yani çıldırttık enişteyi. Dobloları çaldık, bir de gittik Ahmet Usta'nın yan Ahmet Usta'nın yanına götürdük, arabayı pıstırdık, fena oldu.
Bir de bastık arabayı.
Şimdi trafikte yanlaya yanlaya makas atıyor.
Bastık araba kardeş.
<laughs> Şöyle görüyorsunuz, makine fena, el freni bir çekiyorsun. Şöyle yan yan spek, neonları da taktık bak. Neonları görüyorsunuz. Altta da bir neon taktık ki şekil olduğumuz gözüksün bak. Selektör, mellektör on numara beş yıldız. Yerde lastik izleri duruyor hala. Sezer abi aman diyeyim ha. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
O ne lan?
Trafiktekiler kafayı yemiş. Bizim böyle görünce kafayı yediler. Sezer abi bir M dört videosu gibi bir hareketler düşünüyorum. Ne diyorsun abi? Şöyle yanlaya yanlaya.
Valla inşallah güzel olur kardeş.
Yani şöyle yanlaya.
Ben o kadar sen gibi biliyorsun yani öyle şeyler yapmıyorum ama.
Abi sen Sen enişte modundasın.
Ben adam akıllı makas atıyorum.
Sen enişte modundasın bugün. Ben o çılgın çocuğum. Bak şimdi. Doblo drift ya.
Böyle oy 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 oy.
Dünyada tek. <laughs> Abi. Yani bu olay.
Adam eniştesinin doblosuyla yanlıyor.
Enişte Doblo'yu çaldım bugün. Fena şeyler olacak arkadaşlar. Video beğenileri bekliyorum. Bak videoların başını söylüyoruz. Bak video ortasında söylüyorum. Şu videoları beğenin abi. Ayrıca Sezer abinin kanalında da çok güzel videolar çekiyoruz. Ona da abone olmayı unutmayın. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim dedim.
Eyvallah baba.
Abi ne diyorsun? Bak bir el freni aralardan yanlaya yanlaya geçiyorsun.
Fena. Uf, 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 uf.
Bak ledleri açtım ki.
Her şey açık ortada.
Oy Allah.
Oy.
Ah be.
Hayır hayır hayır. Oo, orayı vurmayaydın.
Tamam, sıkıntı yok abi.
Üf fenaydı o.
Orayı vurmasaydım cidden felaket ötesiydi.
Arkayı oy. Arkayı vurmadın ama.
Hemen <laughs> üç yüz altmış atıp devam ettim.
üç yüz altmış atıp devam mı ettin orada?
Çaktırmayın. Bir ufak dokundurduk ama tatlı bir dokunuş oldu. üç yüz altmışa vurduk hemen. Abi yan yana bak. Arkası hiç sabit durmuyor. Benim sürdüğüm arabanın arkası hiçbir zaman sabit durmaz. Allah. Sezer abi sana vurmayayım diye. Toyota Prius sahibi oldum senin sayende.
Kanka ben de o adama son anda vurdum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
<laughs> İçi de bu şekilde arkadaşlar bu arada.
Oy, ne makasa girdim ya. Oy ya.
Oy.
<laughs> Ya.
Sen ne geziyorsun orada? Oy haçen da sen ne geziyorsun?
Abi arabaların arkası hiç düz gitmiyor, farkında mısın abi?
Çaktırma.
Bak şimdi yanlaya yanlaya Doblo'yla viraj döneceğim. Açsana arayı kardeşim, Range Rover.
Hadi be.
Abi bu Range Rover geçenki Range Rover'cı.
Range Rover. Ya bu Range Rover ama o a- adam haklı yani.
Adam dedi ki lan geçen de böyle geçtin, artık öyle geçseydim bana bir dava açardı artık, öyle düşünüyorum.
Adam canına tak ettirdin oğlum artık. Her dakika her dakika.
Vallahi billahi adam beni yan yan görünce
Adam kendini YouTube'da izlemiş geçen. Ahmet sen sağımdan mı geçeceksin solumdan mı karar ver artık.
abi işte onun, onun kararını veremedik. Başaramadık abi. Arkadaşlar bu arada videolarda istediğiniz şeyler varsa, istediğiniz içerikler, farklı oyunlar falan, onları yorumlara yazın.
Neyi başaramadın?
İşte bazıları hep aynı şeyleri yapıyorsun falan filan diyor. Farklı oyun çekiyoruz, bu sefer de beğenmiyorsunuz falan. İstediğiniz şeyleri yazın. G T A beş serisini çok beğendiniz. Devamı geliyor, merak etmeyin. Her zaman her zaman da G T A beş çekemeyiz değil mi?
Ay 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 ay.
Sezer abi Doblo'nun kaza testini gösterdi bize. Ama şöyle hemen bir düzeltelim onu.
Kanka bir bırak da ben bir dize.
<laughs>
Oğlum adam nerede oturuyor gördün mü?
Yok görmedim.
<laughs> Daha yeni gördüm ben onu. <laughs>
Nerede abi? Ne oldu? Ben kaçırdım.
Şoförün nerede oturduğunu gördün mü?
Yok görmedim.
Sen de gizli mi şoförler?
Ben de gizli.
He tamam.
Bak şimdi Doblo'yla nasıl makasa girilir.
Oy benim önümden geçtin hem de. Ver üç yüz altmışı.
Yanlaya yanlaya geziyorum. Vereyim mi bir üç yüz altmış? Bak makasa üç yüz altmış atarak gireceğim. Hazır mısın? Bak. Birazdan bir hareket yapacağım.
Ahmet birazdan patlayacak arkadaşlar.
Bak üç yüz altmışı veriyorsun. Bir tane daha veriyorsun. Sonra geri geri gidip ba.
Sonra bir de sana vuruyorlar değil mi?
Ama böyle bir şey yapabilirim bu arada. Yani bir elimi birazcık denk gelmesi lazım birazcık da. Öyle bir bomba bir hareket yapabilirim yani.
Artık enişte de enişte de çıldırdı artık.
<laughs> Ama enişte ne yapsın abi, arkadan itiş yaptık, önden çekiş arabayı yani. Biz de birazcık manyaklık yaptık yani. Ahmet Usta bizi.
Kardeşim manyağın önünde gideni.
Peki bir rolümüz var mı?
Ben psikopatın Allah'ıyım. Var var gel.
Gel abi.
İki de
A- altmış ideal.
altmış olur.
Dörtleri yaktım. Kardeş.
Uç.
üç, iki, bir. Hadi Allah'a emanet. Oo, sarmaktan gidemedim ki.
Kendine iyi bak Ahmet.
Lastikler ısınmış kardeş.
Kardeş.
Şu benekli ayağından sonra kardeş lafı ağzıma iyice takıldı.
Allah. Yavaş gel.
Abi bak gözünü seveyim. Öyle yapmayacağım. Bak böyle aynen böyle. Sen arkadan gel. Allah inşallah gelebilirsin.
Oha!
Allah. Pitimiz inşallah yoktur.
Aha durdu lan. Yo.
Tamam gel abi. Şurada o zaman bir lastikleri yakalım. Sen arkadan gel de benim yaptığım hareketleri yorumla, bir yüksek viteste kullan arabayı, o zaman arkası atmıyor çok. Dev, devir, devirsizi de kullan.
Yapıyorum zaten.
Yoksa kayarsın.
Buraya kadar nasıl geldim sanıyorsun? Yoksa ayağa kayar kardeş.
Ama bak bu adam frene bastı, ben bunu şimdi.
Ahmet iyi patladın ha. Uf nasıl pat... Oo Ahmet iyi.
<laughs>
<laughs> Yorumlayın dedi ya arkadaşlar. Ondan dolayı.
Aynen öyle. Çok güzel yorumladın. Aslında biz buraya bu trafikte girerek bir çılgınlık yaptık ama bu da bizim farkımız, tarzımız be Sezer abi. Ne diyorsun?
Oğlum bize imkansız da otur izle.
Yavaş abi yavaş. Trafikler böyle birazcık yoğun gibi. Vay, emniyet şekli hesabı.
Kral.
Yine mafyası.
Şine mafyası.
Arkadaşlar kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Bir ufak aksaklık yaşadık. Şimdi bomba gibi makaslamaya devam ediyoruz ya. Hakkını verenler kulübünde bugün Doblo'yla yanlayan bir Ahmet Akpunar göreceksiniz. Aklını aynanı alırım öyle Sezer abi. Bak şimdi hareketi kes. Yan yan.
Oy.
Gitmek de sevdaydı aynı.
Yan yan giriyordu viraja. Ver oradan yanı.
Abi üç yüz altmış attım senin için. Bak.
Ama önünü bana doğru çevirttirdin.
<laughs> Abi seninle selamlaştık orada.
Heh. Ben düzelttirdim.
Devam ediyoruz şimdi.
Adam selam bile veriyor yolda. Hayırdır oğlum.
Dur artık, dur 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 dur. <laughs> Sezer abi var ya, önüne çıkmamak için bir tane daha Prius sahibi oldum.
<laughs> Ben de şey fren yapsam mı yapmasam mı, ayağım bir fren yaptı bir geri bastım filan.
<laughs> O zaman senin bir aklını alayım abi. Aynaya bak. Selamun aleyküm.
Oy! <laughs>
<laughs> Abi bilerek yaptım.
Adam yedi yüz yirmi yaptı devam etti bak bak.
Bilerek yaptım. Dümdüz gittim bak. Fark ettin mi? O hareket bilerekti.
Aynen. Oy! Oy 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 oy. Ulan gidiyordum lan.
Abi yavaş gel. Biraz kapalı. Yavaşla.
Ahmet bize kapalı fark eder mi kardeş?
<laughs> Fark ederse kahrolayım abi, gel.
Arkadaşlar kaldığımız yerden çift şeritli yollardan bomba gibi devam ediyoruz. Allah Sezer abi ani yapmasaydın iyiydi. Ben önden gideyim abi. El freniyle gireyim araya.
Buyur kardeşim.
Sen de gör. Aynen aldım bir tık ama kusura bakma.
Hediyem olsun. Bu da yanlarken sana hediyem olsun.
Kardeş yolu açın lan. Kardeşim yolu açar mısın? Aç yolu kardeşim.
Al o yolu.
Bak yol vermezseler doblocu trafikte böyle yanlaya yanlaya sinirlenir.
Böyle alırız.
Sinirlenir bak.
Sinirlenir.
Seni görmedim abi, sen gelirsin ama. Sıkıntı yok.
Sen beni görmedin de. Neyse.
Şuradan şimdi şöyle bir sola doğru verdik açıyı. Devam ediyoruz şimdi.
Ölüm makası atmaya geliyorum, dağılın.
Abi inşallah ölmezsin. Ulan kardeşim açın şu yolu. Of of. Aman Allah'ım. Doblo böyle kullanılıyor işte.
Doblocu eniştelere selam.
Enişte çıldırdı.
Oğlum yol bomboş.
Sen de bomboş.
Kapattım geliyorum ben.
Ben vallahi trafikte kahroldum şu anda.
Kardeş söyle onlara. Abim geliyor, yolu açın de.
Abim geliyor, yolu açın. Açmadılar abi.
Açmadılar mı? Ben de zaten.
Onlar yolu açmazsa ben de yanlayarak yolumu alırım. Oy, doblo ile drift. Abi görüyor musun? Bak bak, aradan geçişlere bak.
Oy!
Lan dön.
Adam! Adam! Ot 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 ot.
Patladım ama çok iyiydi.
Sen beni geçemezsin kardeş, görüşürüz.
Aha beni geçemezsin dedi. Beni kaybettin abi. Bekle şimdi, gel buraya. Geçmiş olsun, emniyetten yapıştırdım. Sen şimdi aynadan beni izle. Yavaş.
Kardeşim sen şimdi naneyi yemedin mi polislerde?
Bak şimdi.
Oy! Çekilin, çılgın doblocu geliyor. Ver oradan.
Eniştelere selam.
Oy!
Eniştelere selam. Yanlamaya devam.
Eniştelere ben oradan giremedim yani, o derece girdin sen oraya.
Oy oy.
Yani son bir arabalık yer vardı, oraya da sen girdin kral.
Allah'ım. Oy.
Oy! Oğlum daha hala devam ediyor manyak.
Abi. <laughs>
Sen psikopat mısın?
Vallahi öyle. Evet abi. Hayır diyemem buna.
Kardeşim sen psikopat mısın nesin anlamadım da yani.
Ben var ya aralardan bir geçme şeklim var.
Bu iş bu işin sonu pek iyi değil, ben sana diyeyim yani.
Assetto Corsa. Assetto Corsa.
Assetto Corsa seni seni görse, bak seni görse oyunu tekrar yaparlar o derece.
Allah. Assetto Corsa yapan adam böyle oynayamaz bu oyunu. Haberin olsun. Bak dönüşü kes. Dönüşü kes.
Oy ver ver ver. Hoppa.
<laughs> Sezer abi. Görmeden bile ne kadar iyi olduğunu farkında.
Yok oğlum ben görüyorum önümü, merak etme. Biraz uzaktayım ama görüyorum yani.
Tamam abi. Tamam abi, dumanlardan sen takip ediyorsun zaten. Gel.
İzlerinden görüyorum kral. Rahat ol.
Yanan hayaller diye yemin ediyorum.
Bu arabada altıncı vites nasıl olmaz ya?
Buradan <gasps> aklım gitti.
Allah. <laughs> Ben seni görmedim bile biliyorum.
<laughs> Ben de yanlıyordum sağa sola doğru.
Ay aklım gitti. Korktum be.
Bak şimdi ölüm makasını atmaya geliyorum. Birazcık yavaşla önünden geçişimi izle şimdi abi.
Uy. Bayağı öldün ama.
Evet. Bayağı öldüm. O zaman ne yapıyoruz? Pit atıyoruz abi. Gel burada lastikleri birlikte yakalım. Öf öf öf. Ne yaktık be.
Evet. Selamun aleyküm TikTok. Hadi.
Vallahi bile özlenen günler. Bak üçüncü vitesteyim.
Ortalık alev aldı alev.
Dördüncü vitesteyim.
Adam dörtte bile yakıyor beyler.
Oha. Gök mü gürüldüyor? Ne oluyor? Beşinci viteste bile yiyor vallahi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Efsane bir video oldu bence.
<laughs> Sıfır girdi. Of oy.
Abi eline sağlık. Çok eğlendik. Güzel bir video oldu.
Senin de eline sağlık. Valla ben de eğlendim.
Mutlaka videoyu beğenmeyi, değerli yorumunuzu yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çıkan iki haritadan birini izleyebilirsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.